Yeni gideceğim yeri çok merak ediyorum. Acaba neresi?
Seni Türkiye'ye hem de Ihlara Vadisi Tuz Gölü'nün olduğu güzel şehir Aksaray'da olan Ortaköy'e gönderiyoruz Nuyo.
Çok merak ediyorum. Acaba orada hangi oyunları göreceğim?
Başlıyoruz Nuyo.
Aa, ne tatlı çocuklar var burada.
Kardeşim Nuyo, hoş geldin. Ne arıyorsun? Nasılsın? İsmin her yerde duyuldu. Geziyorsun dünyayı ha?
Çok güzel yerler ve oyunlar görüyorum. İyiyiz gerçekten.
Güzel vakit geçirmene sevindim dostum.
Bu çocuklar orada ne yapıyor?
Yakar top oynuyor.
Aa, çok eğlenceli duruyor. Anlatır mısın bana bu oyunu?
En az 4 kişilikli iki takım oluyor. Birisi atan, birisi tutan oluyor. Atan kısım ikiye ayrılıp karşılıklı dururken ortaya tutan takım geçiyor. Birisi vurmaya, birisi de vurulmamaya çalışıyor.
Keyifli görünüyor.
Sizin orada oynanır mı bu oyunlar?
Maalesef bizde dijital oyunlar var.
Çok üzüldüm. Oyun dediğin sokakta oynanır.
Çok haklısın. Ben şimdi gidiyorum. Sağlıcakla kal.
Görüşürüz Nuyo.
Aksaray'ın çoğu yerini gezdin Nuyo. Seni şimdi Türkiye'nin iki devlet tek milletimizin değdiği yere Can Azerbaycan'a gönderiyoruz.